Şimdi arkadaşlar şunu yapacağız. A P I Gateway'e ben şu Addition servisimi entegre etmek istiyorum. Yani şurada ne yaptık? seksen seksen bir add ile attığımız isteği arkadaşlar gelip Enes'in verdiği doksan nerede? Şurada doksan doksan ikiden atmak isteyeceğim. Gelip arkadaşlar bunun konfigürasyonlarını yapmaya başlıyoruz. Önce yapalım, sonrasında şeyleri konuşacağız zaten. E, detayları konuşacağız arkadaşlar. Şimdi şuraya yazmaya başlayacağım. Yine Spring Cloud diyoruz arkadaşlar. Gateway diyoruz. Prop'a. Route veriyoruz arkadaşlar. Route birden fazla olabiliyor. Ben ilkine sıfır olarak initialize ediyorum. Burada bir I D veriyorum. Bunu bir kopyalayayım. Bundan üç tane alıyorum. Önce bir yapalım, sonra konuşalım. I D veriyorum arkadaşlar. U R I veriyorum. Ee, bir de ne veriyorum? Ee, predicate veriyorum. Endpoint'in e, pointer'ı aslında temelde. Bu da birden fazla olabiliyor. Yani aynı e, U R L'e map eden birkaç tane farklı ucu tek bir endpoint'e yönlendirebilirsiniz, değil mi? Canınız isteyebilir. Bir tane endpoint'i beş tane ayrı endpoint'e yönlendirebilirsiniz. Bir routing ne yapıyorsa temel mantık o. E, multiple, mul-, birden fazla data, multiple data alabildiği için bu da array alıyor işin özeti. Ben gelip arkadaşlar buraya bir I D veriyorum. Bu, bu, bu ayarı belirten bir definition. Farklı bir şey yok. Diyorum ki addition service. Önce bir base U R L için yapalım arkadaşlar. Şöyle bir A P I Gateway tanımı yapalım. Ben istiyorum ki e, hiçbir şey değiştirmesin U R L'de. Tamam mı? Olduğu gibi alsın. Sadece port switching yapsın. seksen seksen biri alsın. İşte Enes'ine verdi, doksan doksan iki ver. doksan doksan ikiye map etsin arkadaşlar. Bunu şöyle yapıyoruz. Buraya gelip arkadaşlar hangi host'ta çalışacaksam onu dahil ediyorum. Bir Eureka server olsaydı buraya eşitip yine load balancer ve D N S'ini de yazabilirdik. Sonrasında öyle de yaparız o eğitimde. Şimdi direkt hostumu yazdım. Predicate'e de arkadaşlar pointer'ımı yazıyorum. Path'imi yazıyorum. Diyorum ki add olan endpoint'lerimi git yönlendir. Bu kadar arkadaşlar. İlk şuna da bir comment düşelim. Ne diyelim? Diyelim ki A P I Gateway with base U R L diyelim arkadaşlar. Şöyle açıklamada girelim hatta güzel olsun. Sonra ben bunları Git'e pushlarım. İncelersiniz oradan da. Git port switching olsun. Şimdi arkadaşlar buradaki mantığı anlayalım. Ben artık seksen seksen bir ile gitmeye devam edeceğim. Pod seviyesinde engellemediysem istekleri, isteğim gelmeye burada devam edecek. Ama A P I Gateway üstünden de erişim vermiş olacağım. Şimdi bunu bir test edelim. A P I Gateway'imi bir launch edeyim önce. Şurada bir run vereyim.
doksan doksan iki de inşallah dolu değildir şansına Enes. Bakalım. Kafka mafka bir yerlerde ayakta değildir. Bakalım. A P I Gateway. Tamam, doksan doksan ikide start oldu arkadaşlar Netty Server üstünde. Bakın bir tane Route Predicate Factory'yi hemen e, şeyi buldu. A P I Gateway'im buldu. Bir path e, tanımını tanıyabiliyorum ben diyor. Okey. Şimdi arkadaşlar teste geleceğiz. Bir tane ne, neye yaptık biz? Add'e yaptık değil mi? Önce. Heh. Add'e bir şey yapalım. Duplicate yapalım. Buna da şey diyelim. Ee, A P I Gateway add base U R L diyelim arkadaşlar. Base U R L post diyelim. Birazdan bunları detaylandırınca niye böyle uzun uzun yazdığımı anlayacaksınız, karışmasın diye. Bunu da arkadaşlar artık seksen seksen bir değil doksan doksan iki A P I Gateway'imden git diyorum. Şimdi buna geliyorum arkadaşlar. İsteğimi artık dört sekiz atıyorum. Send diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar success. doksan doksan ikiden gitti. A P I Gateway'den gitmediğime inanan var mı? doksan doksan bir diyeyim. Patlıyoruz. doksan doksan üç diyeyim. Patlıyoruz. doksan doksan ikiden gittiğimde bakın seksen seksen bire gittin diyor. Gün sonunda arkadaşlar gene benim Edition servisime isteği indiriyor. Bakın şurada logo açık bırakayım. Şurada üç, dört diyorum. Add diyorum. Bakın Edition servisi tetikliyorum arkadaşlar. A P I Gateway üstünden. Okey. seksen seksen bir üstünden gitmeye devam ediyor muyum? Ediyorum. Buyurun. Hem direkt pod'a gidebiliyorum. Hem A P I Gateway'im üstünden gidebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.